Organize İşler, Yedi Kocalı Hürmüz, İki Aile, Yalan Dünya, İtirazım Var, Çukur, Bir Başkadır gibi projelerde yer alan başarılı oyuncu Öner Erkan kimdir? Öner Erkan dört Ocak bin dokuz yüz seksen tarihinde İzmir'de doğdu. Eğitimini dokuz Eylül Üniversitesi Tiyatro bölümünde tamamladı, Bahçeşehir Üniversitesi'nde ise yüksek lisans yaptı. İlk oyunculuk deneyimini iki bin iki yılında rol aldığı Kuzenlerim adlı diziyle yaşayan Erkan, ardından Hırsız Var, Organize İşler, Son Osmanlı Yandım Ali, İki Aile gibi birçok projede yer aldı. iki bin dokuzda Yedi Kocalı Hürmüz'de, iki bin onda Deli Saraylı'da rol alan oyuncu, iki bin on birde Üsküdar'a Giderken adlı dizide Erkan Can, Tülin Özen, Murat Cemcir, Erdal Tosun, Sadi Celil Cengiz gibi oyuncularla birlikte rol aldı. iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında ekranlara gelen Yalan Dünya adlı dizide Bora karakterine hayat verdi. iki bin on üçte Mutlu Aile Defteri'nde İsmet, İtirazım Var'da Gökhan, Mutlu Ol Yeter'de Güneş, Martı'da Rıza karakterini canlandırdı. iki bin on yediden bu yana Çukur'da Selim Koçovalı rolüyle sevenlerinin karşısına gelen Erkan, Netflix'in yeni dizisi Bir Başkadır'da canlandırdığı Rezan karakteriyle izleyiciden tam not aldı. Erkan, sekiz Ocak iki bin yirmi birde Netflix'te yayınlanacak olan Azizler adlı filmde ise Engin Günaydın, Haluk Bilginer, Binnur Kaya, Fatih Artman, Okan Yalabık, İrem Sak gibi isimlerle rol aldı. iki bin on üçte Babamın Cesetleri, iki bin on dokuzda Dünyada Karşılaşmış Gibi adlı oyunlardaki performansıyla Afife Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı erkek oyuncusu ödülünü aldı.